Merhaba arkadaşlar. Bu bilmem kaçıncı deneyişim. Dene çek, dene çek, sil. Bu tarz şeyler oldu. Arkadaşlar, Bebiş Vlog karşınızda. Kısa kısa videolarım olacak aralarda. Ee, buraya bir yazı getireceğim ben. Survivor tarzında. Yani şimdi Paşa o maçta öyle yapmamış olsaydı biz ödül oyununu kazanmıştık. Ama beyefendinin biraz nazlanası tuttu. İçeriye hemşirelerin öyle baskın yapması falan böyle şaşırtıcı bir durumdu. Ama bunu Paşa Bey'le atlatabilirdik, yani anlaşabilirdik. Ee, ben sonuna kadar takımımla beraber hayat mücadelemi vermeye devam edeceğim. Bütün ödül oyunlarını kazanmak istiyoruz. Aç kalmak istemiyorum gerçekten. Açlık çok zor. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bebiş Vlog dediniz. Bebiş Vlog karşınızda. Bu benim ilk vlogum. Neler yapılır, ne edilir hiçbir fikrim yok. Bir de daha henüz insanlar içerisinde onlar yokmuş gibi video çekmeye alışık değilim. Bu yadırgadım lan tuhafıma. Yani tuhaf oldum bir. E, yapabildiğim kadar yaptım ama onları da atlatacağım, atlatacağım. Lan millet ne şeymiş, medeni cesareti mi dersin buna, ne dersin, böyle giriyor insanların içerisinde kimse yokmuş gibi video çekiyorlar. Vallahi helal olsun ya. E, yapacağım ama. Onu da atlatacağız. Ee, kısa kısa videolarımız var şey içerisinde. içerisinde. Ama muhtemelen ben konuşurken böyle kesilir, aralara falan girer. Bilmiyorum, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, güzel bir duygu be. Ee, oğluşum aramızda. Gözümü açmıyorum lan. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gün başladı. Saat şu an sekiz on. Ben uyumak istiyorum. Ama uyuyamayacağız. Bebeğim. Kızım. Kızım. Aşkım. Hadi kalk bebeğim. Hadi kalk. Kardeş sipariş vereceğiz. Hadi daha kardeş sipariş vereceğiz. Kalk. Babaya bak. Günaydın. Ne yapıyor benim aşkım?
Evet, İlayda Hanım.
Evet.
Heyecan var mı?
Var. Sizde var mı?
Yok. Sipariş verdik, gideceğiz. Kızım, nereye gidiyoruz biz?
Evet. Evet, çok, bugün çok huysuz.
Kızım.
Uykusu, uykusu bölündü.
Babacığım nereye gidiyoruz? Bak bakayım bana.
<laughs>
Hastaneye mi gidiyoruz?
Onunla konuşması.
Niye küstü ki bize? Kızım niye küstün bize? Babaya söyle bakayım. Neden küstün? Şşş. Bebeğim. Neden küstün bize? Şarkı söylerim bak ha.
Hayır.
Şarkı söyleyeyim mi?
Ya bunu benim bünyemde kaldırmaz ya.
Sen mi? Kızım.
Hayır, ben geç kalacağız diyorum. Sen hala daha.
Ama şimdi bak video istediler yani arkadaşlar. Allah Allah. Ulan daha gözlerim kendine gelememiş ha. Arkadaşlar biz hastaneye doğru yola çıkıyoruz. Höse. Saatli. Küçük ablamız keyfi yerinde. Biraz böyle kıskanır gibi de kıskanmıyor gibi de. Ee, kötü bir şey yok çok şükür. İyiyiz. Mutluyuz. Efendime söyleyeyim, gururluyuz. Biz birinci olacağız. Birleşme Partisi'ne ilk biz gideceğiz. Paşam'la beraber. Ee, İlayda Hanım'la Mira Hanımlar çok aç olduklarını söylediler. Bizi ilgilendirmez. Biz de açız. O yüzden Cihangir Beylerle bütün ödül oyunlarını biz kazanacağız. Birleşme Partisi'ne de ilk biz gideceğiz. Mız mısın? Biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz?
Saniye.
Hastanede ne yapacağız?
Kardeşim alacak.
Kardeşimi alacağız. Hadi bakayım. <laughs> Kızım bir öpücük yolla babaya. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Çaktırmadan size attırdım. Olayı fark ettiniz mi? Ne yapıyor burada?
O direkt öyle senin şey
Kardeş alacak.
Kardeş mi alacaksın?
Ha şey, şu anda şey yapıyor mu? Bırakmışlar. Yok.
Valla yavaş yavaş geliyor sanki ama.
Açmamış.
Şşş.
Aman aman.
Yok yok açmamış.
İlayda.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar. Şu an bekleyiş devam ediyor. Küçük bebişimizi bize getirmek üzere İlayda Hanım'a götürdüler. Heyecanlıyım be. Bekliyoruz. Evet, beni sabırla bekleyin diyor. Bebişimizi bekliyoruz. Gel bakalım babacık. Ay, heyecanlıyım ya. Bildiğiniz nöbet tutuyorum.
Yani ikinci çocuk ama kalbim böyle küt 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 küt. Doğumhanenin kapısında paşayı bekliyoruz. Baba diyor beni bekle dedi orada, ben de bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bekliyoruz. Lan benim oğlum mu bu? Benim oğlum var ya, ben döverim bunları ya. Ağlatmayın lan oğlumu. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum ne denir ki? Ay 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 ay. Ama içimden geçen, yani daha doğrusu o dönem o zaman aklıma takılan tek bir şey vardı. Takmam diyordum ben, umurumda değil diyordum da. Tek olmanız biraz koyuyor insana. Yanınızda ailenizden, sevdiklerinizden hiç kimsenin olmaması biraz koyuyor insana ama atlatıyor ve insan alışıyor bu tarz durumlara. Biz eşimle ne badirelerden geçtik. Bunu da atlatırız inşallah. Oğluşumuz sağlıklı. Annemiz sağlıklı. Benim bir ailem de sizsiniz. Sizle paylaşmak istedim. Sipariş almaya gidiyorlar. Arkadaşlar. İsmini çektik. Benim işim geliyor. Şurada kaç tur attım bilmiyorum. Yerimde duramıyorum. Olta çekiyoruz.
İleride arkadaşlar.
Evet, paşamın elbiseleri.
Tamam, teşekkürler.
Ben de burada bekleyebilir miyim?
Yukarıda bekleyin siz odada, biz getireceğiz.
Tamam, teşekkürler. Umarım daha büyük bir aile oluruz. Çok daha güzel yerlere geliriz beraber. Ben inanıyorum yürekten. Ee, bu süreçte hastanedeyken arayan, soran, mesaj atan, bebişi ve anneyi merak eden herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Efendim, sağ kalın, sağlıcakla kalın. Ee, bir sürçülisan ettiysem de affola. Görüşmek üzere.